Seni seviyorum.
Günaydın uykucu.
Günaydın canım.
Uyan diye ıslıklar çalıyorum, serenatlar yapıyorum, gözünü açmıyorsun.
Öpme öpme. Kırıklığım var felaket. Boğazım karıncalanıyor. Hasta oluyorum galiba.
Ateşin yok.
Dökülüyorum. Saç diplerim acıyor.
Eyvah eyvah. Kendini iyi hissedene kadar çıkma bari yataktan.
Zaten başımı kaldıramıyorum.
Hay Allah. Doktor Semih Bey gelsin bir baksın sana.
Dur bakalım, daha kötü olursam çağırırım.
Bulaştırmayayım sana da.
Bir şeyler ye ama. Kahvaltını yatağa yollarım.
Tamam canım.
Ben holdingde olacağım bütün gün. Akşam erken gelmeye çalışırım.
Ben de iyi olmaya çalışacağım.
Seni seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum.
Adnan kaçar.
Güle güle.
Günaydın.
Ah, günaydın.
Aa gel canım.
Bihter nerede? Hala uyuyor demeyin.
Hayır ama pek keyfi yok.
Aa hasta mı oldu yoksa?
Galiba soğuk almış. Teşekkür ederim. Nesrin, Bihter Hanım'ın kahvaltısını lütfen odasına götürüver.
Tabii efendim, hemen hazırlıyorum şimdi.
Taze portakal suyu da sıkın lütfen.
Tabii tabii.
Nerede üşüttü acaba? Hay Allah.
Dün gece atölyede üşütmüştür. Sizin tablolarınızı seçecekti.
Olabilir. Atölye soğuk.
Neyse bakarız bugün. Canım.
Çocuklara yetişemedim.
Az önce gittiler. Deniz Hanım da onları geçirmeye indi.
Behlül de inmedi daha aşağı.
Uyuyordur ekabir. Ama bugün şirkete çağıracağım onu. Kalkmak mecburiyetinde kalacak.
Deme öyle. Okulundan fırsat bulunca geliyor işte çocuk. Sen yokken de hep gitmiş holdinge.
Evet evet, günahını almayalım.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı etmeden mi gidiyorsunuz?
Acelem var. Okulda atıştırırım bir şeyler. Hoşça kalın.
Güle güle.
Ya derneğin gecesine de 2 gün kaldı. Bihter inşallah kalkar o güne kadar.
İnşallah.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Deniz Hanım.
Çocukları uğurladım.
Yetişemedim ben. Dün akşam başımı yastığa koyar koymaz uyumuşum. Sabah dinlenmiş uyandım ama...
Sen kendine koruyucu bir ilaç, vitamin filan al da ikiniz beraber yatmayın sonra.
Bihter Hanım hasta mı yoksa?
Evet, üşütmüş.
Aa,
Artık bugün sizlere emanet.
tabii, hiç merak etmeyin. Hay Allah, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol. Oraya bırak Nesrin.
Portakal suyunuzu vereyim mi peki?
Hayır, dursun orada. Kimler var kahvaltıda?
Firdevs Hanım, Arsen Hanım, çocuklar gitti. Tabii bir de Deniz Hanım var.
Behlül.
Behlül Bey az önce çıktı. Arabasıyla giderken gördüm mutfaktan. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aa, başlamamışsın.
Kalkacağım şimdi.
Gözümle göreyim yediğini.
Teşekkür ederim sevgilim.
Bir an önce iyileşmeye bak.
Olur.
Hastalıklı nazenin bir şey misin yoksa sen? Kandırdın mı beni? Sana 3 gün süre. İyileştin, iyileştin, yoksa yenisini aramaya başlarım. Hayda, şaka yaptım.
Ne kadar çok seviyorum seni.
Tamam tamam, ben de seviyorum, ağlama. Sinirleri de bozulmuş benim sevgilimin.
Yiyemiyorum. Ne olur ısrar etme.
Peki. Belki daha sonra ha?
Tamam. Uyuyayım, uyanayım, belki toparlarım kendimi.
Derneğin balosuna kadar toparla kendini.
Evet, o da var.
Tablolardan hangisini seçtin? Bihter.
Dün gece tablolara bakıyordum. Bir ses duydum. Ürktüm, eve koştum. Kuş falan da herhalde ama ürktüm işte. Bakamadım doğru dürüst.
Tamam, ben seçerim senin için.
Hayır, ben öğleden sonra falan kendimi iyi hissedersem seçerim. Şimdi acele etmeye gerek yok. Akşama da gösteririm sana.
Bence çıkma yataktan. Hoşça kal sevgilim.
Güle güle.
Behlül'ü de holdinge götüreyim diyordum. Köfte örerken kaçmış.
Güle güle.